Sungurlu Belediye Başkanı Abdülkadir Şahiner'in Çorum Futbol Kulübü'ne 1. Lig yolunda başarılar dilediği bayraklar tekrar asıldı. Sungurlu Belediye Başkanı Abdülkadir Şahiner, Çorum'un bazı caddelerini astırdığı Çorum Futbol Kulübü'ne 1. Lig yolunda başarılar dilediği bayraklar itfaiye ekipleri tarafından gece yarısı indirilmişti. Bayrakların indirilmesinin ardından başta Belediye Başkanı Abdülkadir Şahiner olmak üzere Çorum İYİ Parti İl Başkanı Bekir Özsaçmacı ve Merkez İlçe Başkanı Erkan Yıldız bir açıklama yaparak tepki gösterdi. Tepkilerin ardından Sungurlu Belediye Başkanı Abdülkadir Şahiner, İYİ Parti Çorum İl Başkanı Bekir Özsaçmacı ile birlikte bayrakların tekrar yerine asıldığını açıkladılar. Spora siyasetin karıştırılmaması gerektiğini söyleyen Başkan Şahiner, tekrar 1. Lig yolunda Çorum Futbol Kulübü'ne başarılar diledi.